Teorem 4.5. G bir grup, H ve K da şu şekilde alt grupları. K H'in alt grubu, H de G'nin alt grubu. Bu durumda K'nın G'deki indeksi H'in G'deki indeksi ile K'nın H'deki indeksinin çarpımına eşit olacaktır. Bunu ispatlayalım arkadaşlar. Şimdi G'nin, değil mi? G grubunun H'in sağ kosetlerinin disjoint union olduğunu biliyorum. Yani şöyle indekslersek i'ler büyük i ile indekslensin. H çarpı A i'leri birleşimini alırsak bu G grubunu verecek ve bunların hepsi disjoint olacak. Yani bunu şöyle oluşturuyoruz. A i'ler I grubundan ve hepsi disjoint olduğuna göre, değil mi? Bu I ya da I <clears throat> I grubunun kardinalitesi ne olacak? H'in G'deki indeksi kadar olmak zorunda. Çünkü zaten bunun tanımı buydu. Değil mi? Disjoint right cosetlerin sayısı ya da left cosetlerin sayısıydı. Her bir kosetten bir temsilci alıyorum. Bu seti de I ile gösteriyorum. Büyük I ile gösteriyorum. Dolayısıyla bu I de disjoint koset sayısı kadar eleman olacak. Yani A i'lerin her birisi bir kosetten bir temsilci olacak. Dolayısıyla şunu biliyorum ben. H A1 diyelim mesela ya da R diyelim. H A R T'ye eşitse bu ancak A R A T'ye eşitken olacak. Normalde tabii kosetler için böyle değil ama burada bizim seçimimiz böyle. Her bir koset için bir temsilci alıyorum. Dolayısıyla iki koset birbirine eşitse bunların temsilcilerinin de birbirine eşit olmasını bekliyorum. Şimdi K da H'in alt grubu. Dolayısıyla H'i de K'nın right kosetlerinin distinct bileşkesi olarak yazabilirim. Bunu da J ile indeksleyelim. Dolayısıyla H subgrubun alt grubunda K çarpı BJ'lerin distinct union olarak yazabilirim. Burada da ne olacak? J'nin kardinalitesi H'in K'nın H'deki indeksine eşit olacak. Bunlar elimde var. Şimdi buradan şunu da yazabilirim. G grubunu H yerine şu ifadeyi yazabilirim burada union'da. İ'ler i'de olacak. Büyük i'de olacak. H yerine şunu yazıyoruz. Madem ki bunlar birbirine eşit. J büyük J'nin içerisinde kalacak. K çarpı BJ'ler çarpı AI'ler şeklinde yazabilirim. Bunu da şöyle yazabilirim. Union olacak. Şimdi IJ birer tane şey seçeceğim, değil mi? IJ ikilisi seçeceğim. Bu nereden? İndeks setlerinin çarpımından.
Sonuçta da neleri alacağım birleşim için? K çarpı BJ'lerle AI'leri alacağım. Şimdi bu birleşim zaten G'yi veriyor. Bundan eminim. Şunu gösterebilirsem eğer bu K, B, J, A, I'ler disjoint. Yani bu bir disjoint union. Bunu gösterebilirsem G'nin kardinalitesine ulaşabilirim. Çünkü buradaki sayıyı biliyorum şu anda. Yani şu andaki amacım eğer K çarpı B, J, A, I'nin K çarpı B, R diyelim AT'ye eşit olmasını istiyorsam bu J'nin ve J'nin i'ye, özür dilerim, J'nin R'ye, i'nin de T'ye eşit olmasını istiyorum. Demek bu durumda bu birleşim disjoint olacak. Yani her bir IJ ikilisi için farklı bir küme alacağım demektir. Dolayısıyla bu birleşim bana G'yi veriyorsa bu birleşimin eleman sayısına bakmam yeterli olacak demektir. Şimdi bunu nasıl göstereceğim? Amacım bu. Şu anda hedefimiz bu. Bunu nasıl göstereceğiz? Şimdi şuna bakalım. A'yı alalım. H ile sağdan çarpalım. A'yı çarptım. Şimdi burada şunu biliyorum ben. BJ H'tan seçtiğim bir eleman değil mi? Çünkü burada K'nın sağ kosetlerini alıyorum. Dolayısıyla BJ'ler H'den gelen elemanlar olmak zorunda. Dolayısıyla her bir BJ H'in elemanı. Dolayısıyla bunu şöyle yazabilirim ben. H ile BJ'yi çarptığım zaman yine sonuç BJ olacak. Özür dilerim, BJ değil H olacak. Yani şöyle düşünün, bir sağ koset H'in içerisindeki bir elemanla çarpıyorum. Dolayısıyla bu yine bu kosetin kendisini verecek. Bu kümenin kendisini verecek. Dolayısıyla bu ifadeyi şöyle yazabilirim. H çarpı BJ çarpı AI olarak yazabilirim. Şimdi burada da elimde şu var. Onu atlamışız. Onu da gösterelim. Şimdi bu ifade doğruysa şurada gösterelim onu. Şu ispatlamaya çalıştığımız şey, onu biliyoruz artık. Şimdi bunun doğru olabilmesi için bu ifadenin K çarpı BJAI'nin bir K çarpı BRAT'ye eşit olması lazım. Bunun olabilmesi için de BJ ile AI'nin çarpımının, şunu çift bar diyelim. BJ ile AI'nin çarpımı ne olacak? K barın inverse'üyle bunu sağdan çarparsam yine K'dan bir eleman gelecek. Ona da K diyelim. BR çarpı AT'ye eşit olması lazım. Yani şunu yazabilirim ben. H çarpı BJAI yerine H çarpı K çarpı BR çarpı AT'yi yazabilirim. Burada şunu da biliyorum. Şimdi K H K H'in bir alt grubu. Bunu biliyorum. K da K'dan bir eleman. Küçük K da K'dan bir eleman. Dolayısıyla K da H'ın içerisinde. BR de zaten H'ın içerisinde. Dolayısıyla bu ne olacak? Yine H'ın içerisindeki elemanlarla çarptığım için kendisini verecek sağ koset olarak. H çarpı identity kosetini yani H'in kendisini verecek. Demek ki bu AT'ye eşit olacak. Şimdi elimde ne var? H çarpı AI eşit olacak H çarpı AT, değil mi? Elimde bu var. Fakat bunun olabilmesi için i'nin T'ye eşit olması lazım. Değil mi? Neden? Çünkü distinct right cosetleri seçmiştim. Her bir AI elemanı için burada biraz önce gösterdiğimiz gibi her farklı AR AT için farklı koset veriyor. Bu ikisi eşitse AR'nin AT'ye eşit olması lazım. Yani AI'nin AT'ye eşit olması lazım burada. Bunun olabilmesi için de i'nin T'ye eşit olması lazım. Bunu görebiliyorum. Peki şimdi I T'ye eşit, değil mi? AI AT'ye eşitse şuraya bakalım. Buradan ne olacak? H çarpı BJ'nin de H çarpı K çarpı BR'ye eşit olması lazım. Bunun olabilmesinin tek yolu da BJ'nin K çarpı BR'ye eşit olması. Şimdi bu ikisi birbirine eşitse ben şunu yapabilirim, değil mi? Bunları K ile çarpabilirim sağdan. K çarpı BJ'nin K çarpı K çarpı BR'ye eşit olması lazım. Bu doğruysa bu da doğru olmak zorunda. Burada ama K çarpı K K'ya eşit. Bu doğruysa şu da doğru olmak zorunda. K çarpı BJ eşit olacak K çarpı BR'ye. Bu doğruysa yine distinct right cosetleri verecek şekilde B ve B, J ve BR'leri seçmiştim. Bunun olabilmesinin tek yolu da J'nin R'ye eşit olması. Dolayısıyla şimdi I R'ye, J de T'ye eşit oluyor. Şunun sağlanabilmesi için. Bu ikisinin birbirine eşit olabilmesi için. Demek ki her bir farklı IJ çifti için ben farklı bir koset elde ediyorum burada. Farklı bir küme elde ediyorum. Dolayısıyla bu kümede kaç tane eleman varsa G'de de o kadar eleman var demek. Onu da şurada gösterelim. Sonra aşağıya yazalım. Demek ki G'nin kardinalitesi ne olacak? K'nın kardinalitesi çarpı bu kümede kaç tane eleman varsa o olacak. Yani I çarpı J olacak. Tabi böyle yaparsak şimdi G bölü K'nın K'nın G'deki indeksi olduğunu söylememiz gerekiyor ama bu henüz ulaşmadığımız bir sonuç. Şöyle dememiz gerekecek. Şimdi bu ifade neyi gösteriyor bize? K'nın G'deki distinct right cosetlerinin sayısını gösteriyor, değil mi? Yani tam olarak şunu gösteriyor.
K'nın G'deki distinct right cosetlerinin sayısı. Ama bunu burada şunu da görüyorum ben. Buradaki eleman sayısı I'nın eleman sayısı çarpı J'nin eleman sayısı olacak. Çünkü bu kartezyen çarpımındaki eleman sayısına bakıyorum. Ama şunu da biliyorum ben. I'nın eleman sayısı neydi? G'nin H'in G'deki distinct right cosetlerinin sayısı. J'ninki de K'nın H'deki distinct right cosetlerinin sayısıydı. Öyle belirledik. Burada gördüğünüz gibi I'yi ve J'yi böyle belirledik. Ve dolayısıyla sonuç olarak elimizde şu var. Yani ispatlamış olduk teoremi. K'nın G'deki distinct right cosetlerin sayısı, yani K'nın G'deki indeksi ne olacak? H'in G'deki indeksi ile K'nın H'deki indeksinin çarpımına eşit olacak. Dolayısıyla teoremin ispatı burada bitecek.